İhtiyaçlara cevap vermeyen sanayi sitesinin taşınmasına karar verilmesinin ardından şimdi de gündemde sanayi sitesi nereye yapılacağı tartışılıyor.
Sıkıntıları, dükkan kiraları çok yüksek. Dükkanlarımız çok küçük. Yeni bir sanayi sitesi bize şart. Biz yeni bir sanayi sitesi istiyoruz.
Bir an önce işte sanayi sitemizin büyük bir yere gitmesini istiyoruz.
Bizim temiz, güvenliği olan, böyle geniş çevresi olan, tedbirli olan dükkanlar istiyoruz artık.
Üç tane eleman çalıştırıyoruz. Eğer büyük bir iş yerimiz olsa ona kadar çıkabiliriz.
Neresi uygunsa Kuzey Çevre Yolu diyorlar. Orada dolu.
Peki sanayi sitesi Güney Çevre yoluna mı yoksa Badere Köyü yakınlarında belirlenen alana mı yapılmalı?
Bana bir iş yeri lazım. Deseniz ki Hazar Baba'nın dağına kuracağız sanayi sitesi, ben oraya bile gitmeye razıyım. Çünkü burada yeterli bir alan yok, yeterli bir iş yeri değil.
Şimdi Kuzey Çevre Yolu'na yapıldığı zaman mantıken araçta oradan kalkıp da on beş kilometre bu tarafa gelip dönmesi imkansız. Ama tüm yani Doğu'nun Diyarbakır, Siirt, bu tarafın Muş, Van, tüm yolu buradan olduğu için bu yolun üzerine olması lazım.
Bu konuya karar verecek olan sanayi sitesi esnafına mikrofonumuzu uzattık. Bakın cevaplar ne oldu?
Kuzey Çevre Yolu'nu istiyoruz biz. Orası yakın yani, en müsait yer.
Sanayi sitesinin Kuzey Çevre Yolu'na gitmesini istiyoruz. Hem şehrimize daha yakın, ulaşımı daha yakın. Ee, onun için onu istiyoruz. Ee, tabii ki yetkililerimiz uğraşıyorlar, arkadaşlarımız uğraşıyorlar ama bayağı zorluklar var. İnşallah o zorluklar giderilecek.
Kuzey Çevre Yolu gibi bir yere taşınsa bence güzel olur. Hem e, insanların ulaşımı hem de geniş ferah dükkanlar olabilir yani istiyoruz.
Ablacığım şimdi Kuzey Çevre Yolu'nda istiyorlar genel olarak. Biz de onlara katıl katılacağız yani. Biz de orada istiyoruz.
Aynı zamanda Kuzey Çevre Yolu da yeni yapılacak Sivas Karadeniz yolu üzerinde. Çok merkezi bir yer. En uygun yer orası. Biz orayı istiyoruz.
Bize en uygun yer Kuzey Çevre Yolu. Orası bize daha rahat, daha uygun, daha böyle bizim için verimli olan.
Kuzey Çevre Yolu'na biz istiyoruz. Hı hı. Orası daha uygun, daha yol üzeri, merkeze daha yakın. Yani öbür taraf bayağı uzak, yirmi yedi kilometre yani. İsteyen vatandaşlarımız rahat şekilde ulaşım sağlayamaz.
Kuzey Çevre Yolu'nu düşünüyoruz.
Neden peki orası olsun diyorsunuz?
Buraya yeterli gelmiyor artık. Hı hı. Kiralar çok yüksek. Boş dükkan bulamıyor. Dükkan sahipleri de fırsat bekler şu anda zaten. Dükkan yok.
Kuzey Çevre Yolu tabii ki en ideal yer ora. Çünkü niye? Yeni ya yapılan e, organize sanayi sitesinin yan tarafında olması bizim için de iyi olur.
Altyapısı, üst yapısı, sosyal donatıları, bütün regülasyon alanlarıyla daha modern bir sanayi sitesi ve insanların nefes alabileceği, işlerini daha düzgün yapabilecekleri, bu şehre daha verimli katkı sağlayabilecek bir ortam hazırlamak için elimizden gelen gayreti, çabayı sarf ediyoruz.